Merhabalar. Metalojik Bilişim Teknolojileri firması olarak artırılmış ve sanal gerçeklik uygulamaları ve aynı zamanda yazılımları üreten bir teknoloji firmasıyız. Şimdi sizlerle bir firmaya hazırladığımız sanal gerçeklik simülasyon sahnesinin demosunu paylaşıyoruz. Paylaşılan bu simülasyon sahnesi sektörün öncü olan yerli ve milli bir firmamıza aittir. Bu firma aynı zamanda uluslararası çalışmaktadır. Bununla birlikte paylaştığımız bu simülasyon sahnesi Barcelona'da bir fuarda tanıtılması planlanmaktadır. Sahneye başlıyoruz. Sahne tepelik arazide geçen bir baz istasyonu kulesinde gerçekleşmektedir. Kuleye tırmanma simülasyonudur. Bu simülasyonu gerçekleştirmeden önce katılımcıların emniyet kemeri ve baret gibi ürünleri takması istenmektedir. Burada emniyet kemerimizi ve baretimizi takıyoruz. Bunlar etkileşimli ürün olarak geliştirilmiştir. Gördüğünüz gibi baretimiz takıldı. Daha sonra bu ürünleri istediğimiz gibi çıkarıyoruz ama çıkarmadan önce aynada takıldığını, daha doğrusu üzerimize taktığımızı katılımcılara gösteriyoruz. Lütfen biraz daha yaklaşalım aynaya. Baretimizi takalım. Gördüğünüz gibi şu an herhangi bir vücut modeli yoktur. İstenmemiştir. Onun için burada görünmüyor. Daha sonra bu ürünleri üzerimizden çıkarabiliyoruz. Ya da var olan yerdeki şu büyücü şapkası gibi, sihirbaz şapkası gibi bir ürün alıp atabiliyoruz. Ya da takabiliyoruz. Daha sonra sahneyi gerçekleştirmek için kuleye ilerliyoruz. Bu kulede rüzgar gibi ses etkileşimi var ve buraya gelen katılımcılara kendi personelinin baz istasyonuna çıktıktan sonra neler yaşadığını, yükseklik hissiyatını ve soğukluğu hissettirmek amaçlanıyor. Gerçek hayatta çıktığımız gibi normal kuleye çıkıyoruz. Belirli bir mesafeye geldikten sonra kuledeki yüksekliği algılanabilmesi için durup sağa sola bakabiliriz. Aşağıya. Evet, şu an çok yükseğe çıkmamış görünüyoruz. Daha sonra kulenin tepesine, en yüksek zirveye çıkabiliriz. Burada tepede bahsi geçen ormanlık araziyi izleyebiliyor katılımcılar. Daha sonra herhangi bir yanlışlık yapılıp aşağıya düşme hissiyatı yaşatılmak isteniyor. Ve simülasyonumuz burada son buluyor. İzlediğiniz için teşekkür ederiz.